Burası Çorum'da Kandilkaya Dağı'nın altında bulunan derenin olduğu kısım. Burada eskiden kalma bir değirmen bu. Şöyle.
Ha, evet. Ben gidelim, haydi gelecek şimdi keçisiyle.
Evet, doğanın güzelliği.
Bak bak ağaca bak.
Evet, şurası biraz evvel tırmanmış olduğumuz Kandilkaya Dağı'nın. Burası da iki dağ arasındaki bir vadi dere. Yemyeşil. Pek fazla insan eli değmemiş bir yer yani, öyle diyeyim. Evet, yolda gelirken bir sürü de meyve yedik. Elma daha çok vardı. Kuşburnu, yabani erik.